Herkese merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar sizlere Pixellab'tan kesilmiş harf logosu nasıl yapılır onu göstereceğim. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen videomuza geçelim. Şu anda arkadaşlar Pixellab'a ilk girdiğimizde arkadaşlar buradan şimdi biz yazacağımız harfi yazalım. Mesela ben A ve G harflerini yapacağım. Buraya hemen A harfini yazıyorum. Sonra buradan hemen arkadaşlar fontunu seçiyorum. Ben buradan Evogria fontunu seçeceğim. Siz de seçebilirsiniz arkadaşlar veya farklı font da olur, sorun yok. Boşluk bırakalım, tamam. Şimdi ilk harfimizi ekledikten sonra arkadaşlar ikinci harfimizi ekliyoruz. Yani ikinci yazımızı. Tabi ben de onun G harfini ekliyorum. Şimdi bu ikisinin ortasını yapacağım. Yani tam harfi keseceğim yere ikisi ortasında olacak. Yani şu harfleri ortalayacağım. Şu anlık birazcık daha büyütsek. Tamamdır, böyle güzel. Şu an yakınlaştıralım. Tamamdır, şu an böyle çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi hemen arkadaşlar böyle yaptıktan sonra bizim şimdi arka plan değiştirmemiz lazım. Yani arka planın rengini arkadaşlar. Buradan arka planın rengini siyah yapıyoruz. Hemen yaptık arkadaşlar. Şunları da bir kilitleyelim. Yaptıktan sonra arkadaşlar buradaki artı butonundan şekil ekleyeceğiz. Yani nesne. O yüzden de kareye basıyoruz arkadaşlar. Kareye eklemiyoruz hemen. Kareyi şuralardan küçültüp düz çizgi yapıyoruz. Yaptıktan sonra bunun da rengini siyah yapıyoruz arkadaşlar. Sonra bizim keseceğimiz yere geliyoruz. Mesela ne bölümü nereye kesecekseniz, hangi, mesela bu iki harfin ortasını kesecekseniz oraya getiriyorsunuz. Mesela ben tam şöyle kesmek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an kestik arkadaşlar. Şu an kestik. Ama kenarlık ekleyecekseniz, mesela kestiğimiz bölümün yanlarında kenarlık eklemek istiyorsanız arkadaşlar tekrardan şekil ve nesne ekle yerinden arkadaşlar bu sefer üçgen değil tam dik üçgen ekliyoruz arkadaşlar. Bunu da şöyle beyaz şeklinde ekleyelim arkadaşlar. Ama dik üçgen olması gerekiyor. Buna yani iyi dikkat edin arkadaşlar. Sonra bunu da ekledikten sonra arkadaşlar şimdi kestiğimiz bölgenin yanına koyacağız. Mesela ben G harfinin başına koymak istiyorum. Hemen şöyle tam yokuş aşağı olan kısma tam hizasına denk getirmek için şöyle koyuyorum. Birazcık aşağıya indirelim. Tam uydurmaya çalışalım arkadaşlar. Dur bir daha indirelim, tam olur. Tamamdır. Şu anlık arkadaşlar siz bir tane yapabilirsiniz. Ben diğer tarafa da aynı şeyini koyacağım. Hatta diğer A'nın tarafa da koyabilirsiniz. Onu da videonun ileriki dakikalarında göstereceğim arkadaşlar. Hemen şöyle gelelim. Dur abi. Heh.
Tamamdır. Şunu da şöyle yaptık arkadaşlar. Hatta böyle güzel oldu. Bir daha yukarı çıkaralım. Dur, yanlış oldu ya. Şunu birazcık şöyle ileri yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an böyle bir şekil yaptık. Ama birazcık bozuk olmuş olabilir. O yüzden arkadaşlar bu şekli çapraz koymanızı öneriyorum. Yani nasıl? A'daki üçgeni buraya koyduysak diğerini de şu A'nın yanına koymanızı tavsiye ederim. Hemen şunu da şöyle getirip A'nın hizasına yapıyoruz. Çünkü boşluk olan kısma gelmesi daha güzel oluyor. Tamam. Birazcık yukarı alalım şunu. Şöyle yok. Tam böyle güzel oluyor herhalde. Tam hizasında. Tamam ya. Bir de şöyle arttıralım arkadaşlar. Bak yine olmuyor. Tamamdır. Şu anda oldu arkadaşlar. Logomuzu da açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda kesilmiş harf logomuzu Pixellab üzerinden yaptık. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.